Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem çevremizde saygın bir insan olmamızı sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine nokta koyduğum yerlere adınızı, altına doğum tarihini ve anne isminizi yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı sürekli yanınızdan ayırmayın. Bunun ekran görüntüsünü alalım. Bilgisayar çıktısını alıp yanınızda taşıyın. Güzel şeyleri fark edeceksinizdir. yirmi günlük bir süreç içinde her şey yoluna gelecektir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da daha farklı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem İbranice büyüleri bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömüyorsunuz ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte üzerinizdeki sıkıntıların hepsi ortadan kalkacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.